Herkese merhaba değerli dostlar. iki bin yirmi ikinin ilk gününden herkese merhaba. Şimdi, e, trilc üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Şirket hissesini daha önce hiç incelememiştik. Şimdi, e, bu sene itibariyle artık yavaş yavaş mevcut izlediğimiz tahtaların haricinde daha geniş tahtalara yönelmeye başlayacağız artık. Yani daha fazla çeşitlendirmeye başlayacağım hisseleri. Şimdi, e, Trilce'yi seçmemin sebeplerinden bir tanesi de hissenin yeni arz olması, hissede çok patlak mal olması, yani kısa sürede inanılmaz derecede işlemle hisse fiyatının çok yükselmiş olması, sonrasında gerçekleşen düşüş trendini kırıp kıramayacağıyla ilgili, hissenin pahalı olup olmadığıyla ilgili, hissenin faaliyet raporunda önümüzdeki dönemdeki beklentilerinden neler var, faaliyet raporlarında nelere dikkat etmek gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda hissenin temel bileşenlerine bakacağız. Yani şu bilançoyu açtığımız zaman neye bakmamız gerekiyor? Bir şirketin büyüdüğünü nasıl anlarız? Bunlarla ilgili böyle küçük küçük nüanslar vermeye çalışacağım. Hem de hissenin son dönemdeki takas analizini de inceleyip yani bu video itibariyle geniş anlamda bir bilgi çerçevesinde büyümüş olacaksınız bence. Şimdi hissenin şu an baktığımız zaman piyasa değeri ve defter değeri altı katından işlem gördüğünü gösteriyor. Yani şirket hissesinin mevcut piyasa koşullarında yapmış olduğu kar ve öz sermaye karlılığı içerisinde bir lira doksan bir kuruştan işlem görmesi gerektiği ile ilgili gördüğünüz gibi hissenin teknik verileri burada. Ama şirketin yüksek değerde kar yapması, öz sermaye karlılığının çok yüksek olması hissenin bu fiyattan işlem görmesine sebebiyet vermekte. Kısa vadede şu anki şirket hissesinin büyüme verilerini inceleyeceğiz. Hisse güzel bir şekilde karını arttırmaya devam ediyor. Ama teknik olarak bahsedilmesi gereken, borsada işlem gören hisse senetlerinde dikkat edilmesi gereken bir şey var. Kısa sürede sağlam bir yükseliş yapan hisse senetlerinde genellikle altı ayla böyle sekiz ay, on ayı bulan, çok uzatmalı, hani çok uzamaz aslında bu mevzu. Hani bu süre zarfında hisselerin düşüş trendinden kurtulmaları oldukça zordur. Çünkü yüksek miktarda, e, lot satışı gerçekleştirildiği için hisseler yukarı giderken yedirilir, aşağı düşerken toplanır. Yani bu yüzden yani bir hisse senedi böyle ciddi manada yükselir, yavaş yükselir. Kimisinde böyle dik dik çıkar. Bu yeni arz olduğu için bu şekilde oldu. Bazılarını görürsünüz böyle kırk beş derece açıyla altı ayda böyle yükselir. O yedirile yedirile çıkartılıyor demektir. Yani o dönüşü hızlı olacaktır. Birkaç günde olacaktır. Bu tip şirket hisselerinde çok dikkatli olmak gerekiyor. Çok ma-, maliyetiniz aşağılarda değilse bu hisselerde işlem yapmakta şansınızı denemek istiyorsanız mutlaka belirli oranlarda portföy tercih etmelisiniz. Öyle yüzde otuzun üzerine de çok fazla elinizdeki portföyü yatırmak risklidir. Çünkü biliyorsunuz gittiği zaman onu tekrar yerine koyması oldukça zor oluyor. Hisse senedimiz görünen o ki bu sene itibariyle halka arz olduktan sonra sermayesini altmış yedi milyon seviyesinden yüz altmış bir milyon seviyesine bedelsiz olarak sermayesini arttırdığını gördüm, e, notlarda. Şirket hissesine baktığımız zaman şurada dört tane bilanço görüyorsunuz. Buradaki dört tane bilançoda iki bin on yedinin, iki bin on sekizin, iki bin on dokuza atladım. Burada göstermiyor çünkü. iki bin yirminin on iki aylık yani yıl sonu bilançoları, yani gördüğünüz gibi üç yıllık bir bilanço görüyorsunuz burada. Ve iki bin yirmi birin dokuz aylık bilançosu. Yani aslında son üç çeyrekte şirket hissesi ne kadar büyümüş şu iki bilançonun kıyasında göreceğiz. Şirketin kısa vadede nakde dönen varlıkları, nakde çevrilebilir varlıkları gördüğünüz gibi dönen varlıklar olarak, e, bizim kullandığımız bilançoda bir bölüm. Şirket hissesinin dönen varlıklarına baktığımız zaman iki bin on yedinin yıl sonunda kırk iki milyonken şu an üç yüz kırk milyon seviyesine yükselmiş. Şirket hissesinin tabii, e, bu sene elde etmiş olduğu gelir de söz konusu. Sermaye, e, düzeltiyorum, borsaya kote olduktan sonra. Ama bizim borsaya şirket hisselerindeki büyümeyi kontrol altında tutmamızı sağlayan en önemli veri şirketin öz sermaye karlılığının yükselip yükselmediği. Bir şirketin öz sermaye karlılığının yükselmesi için şirketin hem büyümesi, hem cirosunun yüksek olması, hem de borcunu ödeyip üzerine nakit kalması demektir öz sermaye karlılığının yükselmesi. Şöyle aşağı inelim. Şurada gördüğünüz gibi iki bin yirminin sonunda yüz kırk sekiz milyon öz kaynak verimliliği varken şirket hissesinin şu an öz kaynak verimliliği üç yüz dokuz milyon seviyesine çıkmış. Bu hissenin bu şekilde büyümesi peki, e, nasıl gerçekleşmiş? Ona şöyle göz ucuyla bakmak isterseniz ve faaliyet raporunu okumak istemiyorsanız şuradaki satış geliri, ciro, hasılat adı altında gördüğümüz şirketin satışları. Şirketin geçen sene iki bin yirminin yıl sonunda iki yüz milyon olan cirosu şu an gördüğünüz gibi beş yüz on milyon ve, e, bu hissenin son dönemdeki bu dalgalanmasını bir kenara bırakırsak bu büyümesi müthiş bir büyüme. Bu satıştan gelen bir büyüme. Yani şirket ciddi anlamda bir ürün pazarlamakta. Bu bizim için önemli bir veri. Şirketin net karına baktığımızda ise on iki aylık iki bin yirmi bilançosunda otuz üç milyonluk gelir elde edebilmiş. Şirketin, düzeltiyorum, kar edebilmiş ve şirketin sadece iki bin yirmi birin üç aylık verisinde, üç dönemlik verisinde altmış beş milyona yakın bir değer görmekteyiz. Bu da demektir ki yıl sonu bilançosunda muhtemel seksen ya da seksen beş milyon T L civarında şirketin gelir elde edebileceği demek. Bu da neredeyse sermayenin yüzde otuzuna yaklaşık bir değer. Bu ciddi bir oran. Şirketlerin, eğer bir şirkete uzun vadede yatırım yapmayı düşünüyorsanız düzenli bir öz kaynak artışı olan hisse senetlerine bakın. Mesela bunlara örnek verilebilecek en güzel hisse Jans hissesi. Mesela Jans hissesinin son üç dört yıllık verisine baktığınız zaman şirketin öz kaynak verimliliği yüzde otuzun üzerinde neredeyse. Hatta bazı yıllar yüzde elliyi bulmuş seviyede.
Bu yüzden bu şekilde büyüyen şirketlerin hisse senetleri kısa dönemdeki teknik ya da siyasi, politik ne olursa olsun herhangi bir bozulma olsa bile uzun vadede her zaman yerini doldurabilecek, büyüme potansiyelini doğru bir şekilde yükseltebilecek hisselerdir. Şimdi hissenin şöyle kısaca faaliyet raporlarına bakalım. Burada şirketin o dönem itibariyle o yılı da kapsayacak şekilde hissenin ana ortak yapısı, ortaklık yapısında kimler var, ondan sonra şirketin bilançosundan kalemler, yapmış olduğu yatırımlar, herhangi bir mahkemesi var mı? Her türlü şeyi öğrenebileceğiniz gayet gördüğünüz gibi açıklayıcı bir şekilde belirtilen bir sunumdur. Bilanço ile beraber gelir. Kafanıza takılan bir şey varsa ya da kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu tablolara bakabilirsiniz. Ben burada gördüğünüz gibi on dokuz sayfa zaten. Şöyle on bire gelelim isterseniz. on birde bizim bilanço verilerimiz olacak. Şöyle yukarı doğru bir çıkayım isterseniz şirketin ürün gamını da görün. Şu şey hoşuma gitti. Hisse senedi yapmış olduğu bütün ürünlere, ihraç ürünlerinin sonuna ya da başına Türk ibaresi yerleştirmekte. Severiz böyle milliyetçi hareketleri. Şirketin ürün gamı oldukça geniş gördüğünüz gibi. Ve hisse senedinin etkileyebilecek en önemli şeylerden biri de şu. Covid ile ilgili bir çalışma devam ettirmekte ve bununla bağlı olarak şirketin elde edebileceği bir başarı önümüzdeki dönemde hisse fiyatına çok ciddi manada yansıyabilecektir. Ama kısa vadede dahi şirket hissesinin şu an ayakta kalmasını sağlayan güzel bir bilançoya sahip olduğunu söylemek gerekir. Yani hisse senedinde şu an yükseliş oluşturma, ciddi manada bir potansiyel yaratma ihtimali zayıf. Neden zayıf? Çünkü kısa bir süre içerisinde çok ciddi manada şirket hissesinin hırpalandığını gördük. Yani bu yüzden bir süre daha yatay ya da e, piyasa düşerken daha agresif düşme, piyasa yukarı giderken daha sınırlı yükseliş ve benzeri şeyler görmek mümkün. Şirketin gördüğünüz gibi duran varlıkları şirketin işte makine, teçhizat, demirbaş, özel maliyetler, yani bunlardan oluşan bir grup. Burada da iki bin yirmi birin Ocak ayından itibaren ve şu anki dokuz aylık sürenin sonundaki değişimlerini göstermekte. Burada birikmiş amortismanlar var. Amortisman dediğimiz e, bir şirketin almış olduğu teçhizatın on beş milyon T L'lik bir makine olduğunu düşünün fabrikaya. Bu on beş milyon T L'lik makinenin on yıl sonunda ömrünü tamamlayacağını biliyorsunuz. Mesela şirket bunu alırken. Ve bu şirket onuncu yılın sonunda bu cihazı tekrar yenilemesi gerekeceği için o süre zarfında, bu on yıllık süre zarfında her yıl yapmış olduğu kardan belirli bir oranda bu makine için belirlenmiş olan amortisman miktarı kadar e, payın bors, e, hissenin bilançosunda ayrılması demektir. Yani amortisman güzel bir şeydir. Önümüzdeki e, dönemde şirket hisselerinin oluşabilecek böyle ani maliyet artışlarını önüne bir miktar geçebilecek bir sigorta görevidir diyebiliriz. Yani çok kafanıza takacağınız bir mevzu değil.
Şirketin bilançosuna şöyle devam ettiğimizde şirketin ilişkili taraflardan ticari alacakları bulunmakta. Yaklaşık altmış bir milyon T L seviyesinde ama şirketin baktığımız zaman şurada bilançosunu da göstermek istiyorum size. Kısa vadeli kaynaklar, uzun vadeli kaynaklar, şirketin dönen ve duran varlıkları. Şirketin brüt karı gördüğünüz gibi yüz yirmi beş milyon T L seviyesinde. Bunun neredeyse yarısını maliyetler oluşturmuş. Evet, ona bilançodan bakacağız galiba. Evet, şirketin borçluluğunu azalttığına dair şöyle veriyi gösterecektim ama nerede gördüğümü hatırlayamadım. Şirketin yılbaşından beri bilançosunda gördüm herhalde. Şirketin yılbaşından beri borçlarında azalma mevcut. Yani şirket hissesinin borçlarını rahatlıkla ödeyebildiğini ve e, yaklaşık yirmi otuz milyon civarında azaltabildiğini gördüm. Ama nerede gördüğümü çıkartamadım. Herhalde telefondan ara dönemlere bakarken görmüştüm. Neyse, kafanızı bulandırmayayım. Şirket hissesinin takaslarına bakacağız ama şimdi son dönemde hissenin sermaye artırım kararıyla lot değişimi olduğu için bazı kalemlerde yüksek oranlarda lot değişimleri mevcut. Hissenin ana hisse şöyle çoğunluktaki elinde tutanları şöyle göz gezdirmek gerekirse İş yatırım hakim ortak pozisyonunda, vakıf, garanti, ziraat, ak gördüğünüz gibi. Hisse senedinde de son dönemde ortak satışları da mevcut şirket hissesinde ve bunların gene blok halinde başka bir yatırımcı ya da tahta sahibi diyelim, kim olursa olsun onların blok halinde satın alındığını gördük. Yani piyasaya yedirilme söz konusu e, diyemem. Çünkü baktığınız zaman yüklü miktardaki satışlar yüklü miktarda kurumlar tarafından net bir şekilde karşılanmış gözüküyor. Son bir ay içinde de Citibank hesaplarından neredeyse dört milyona yakın lot çıkarken bunun sadece üç nokta iki milyonu yatırım finansının blok halinde satın aldığını görüyoruz. Öteki taraftan da alanlar bakarsanız iş, iş kim? Hakim ortak gördüğünüz gibi. Ziraat, o da burada. Ak, o da burada. Yani bu ne demek? Şirket hissesinde kısa vadede son bir ay içinde gerçekleşen satışların blok halinde ana toplayıcılar tarafından toplandığını görmekteyiz. Yani piyasaya yedirilme söz konusu değil. Şirketin son üç aylık verisine baktığımız zaman ana kurumlar üzerinde de net bir şekilde ilk beş kurumun altı milyon alıcılı olduğunu, ilk on beş kurumda da on iki milyon lotun alıcılı olduğunu görüyoruz. Yani piyasa yükselirken kısa vadede hissenin düşüşünden dolayı çıkan yatırımcıların malı ana kurumlar tarafından e, toplanmış demek yanlış olmayacaktır.
Bakayım şöyle önemli söyleyebileceğim bir şey var mı? Evet, son üç aylıkta da gördüğünüz gibi iş yatırımın elinde on bir milyon olan lot miktarını neredeyse on beş buçuk seviyesinin hafif üzerine çıkarttığını görüyoruz. Hakim ortak pozisyonunda. Genel itibariyle alıcılar da gördüğünüz gibi yüklü miktarda almışlar. Ama bu son üç aylık verinin içinde sermaye arttırımında olduğunu hatırlatmak istiyorum size. Şimdi şirket hissesinin teknik analizine bakacağız. Ben teknik analizi yaparken şunların hepsini kaldırsam şimdi olmaz. Gördüğünüz gibi hisse sürekli düşme evresinde olduğu için, yani yukarı bir dönüş ayarı, e, ivmesi oluşturamadığı için kısa vadede hissenin düşen kanalını tercih ettim. Yani şuradan şu noktaları birleştirecek şekilde aşağı doğru çizgimi çektim. Ondan sonra bu çizgiye bir tane paralel daha çizdim. Onu da tam bu noktaya koydum. Bir tane de şuraya koydum. Bu da genel itibariyle hissenin destek bulduğu bir yol olarak önümüze çıkmakta. Hissenin tabii şurada bir tane de düz bir çizgimiz var. Bu da daha önce hissede destek olarak çalışmış. Şuraya bir tane de yükselen koydum. Yani eğer piyasa izin verir de bu hisse şu yeşil yukarı yönde kırarsa şu yeşil çizgiyi genişleteceğiz, yukarı doğru çıkartacağız. Yeni bir kanal, yükseliş trendi oluşturacağız. <coughs> Affedersiniz. Şu an hissenin on bir yetmiş itibariyle tam dipte olduğunu görüyor musunuz? Tam her şeyin kesişim noktasında şu an. Şunu kısa vadede şöyle kaldırıyorum. Daha net görebilmeniz için. Hisse teknik olarak buradan, teknik olarak sadece bakarsak, yani hiçbir bilançosuna bakmadık, takasına bakmadık. Kısa vadede şöyle teknik olarak baktığımız zaman buradan alıcı gelme ihtimali var mı? Var. Çünkü on bir yetmiş kısa vadede bir destek noktası. Destek noktasından gelebilecek sıçrama aynı şuna benzer, şuna benzer, aynı şurada olduğu gibi bir yükseliş oluşturma ihtimali söz konusu. Yani on bir yetmişten bu hisse dönerse kısa vadede nereye kadar gelebilir? Neredeyse on dört seviyesine kadar gelme ihtimali söz konusu. Ama on dört seviyesini geçmezse hisse gördüğünüz gibi bir sonraki destek noktası olan on buçuk seviyesine, oradan dokuz bölgesi ve kanalın en altındaki dipte ta altı T L'de. Yani hisse gördüğünüz gibi şu düşüş trendini hiçbir zaman bozmuş değil. Yani yukarı yönde bir kırılım gerçekleşmemiş. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi şu pik değeri ve hissenin kısa süre içinde sermaye arttırmış olması. Bu yüzden hissede Uzun vadede pozisyon açacak olsam on dört T L bölgesi geçmeden hissede alıcı olmak istemem uzun vadede. Kısa vadede ise hisseyi teknik olarak on bir yetmişin üzerinde on dört T L hedefle takip edilir. Teknik olarak bu. Ve on dört T L seviyesi geçilmezse kısa vadede yeniden on seksen bölgesi ve sonra da dokuz T L bölgesine kadar düşmesi beklenebilir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.